Yalnız iyi gömdük ha. Güzeldi.
Sana bir şey söyleyeyim ben. Ben tek başıma bir yarım yedim.
Hadi canım.
Vallahi yedim.
Afiyet olsun.
Oh.
Yiyin yiyin yemedim deyin. Deyin deyin demedim deyin.
Ne?
Konya atasözü.
Ne demek o ya?
Kadim bir atasözüdür. Yiyin yiyin yemedim deyin. Deyin deyin demedim deyin. Çaktın köfteyi.
<laughs>
Bitti mi hepsi?
Daha yiyecek mi?
Yok sordum hele.
Ha yok ya, biraz kalmıştım. Aynur teyzeye götürdüm.
Ha.
Gittik yerine diye haberlerini verdim. Sevindi kadın be. Sağ olsun, o da bir istemiş kadın istemiş.
E tabii.
İçinden gelmiş kadın.
Olsun. İyi yaptın. Sevaptır.
Tabii.
Çok şükür evliliğimizde kazasız belasız bir sınavı daha atlattı. Ama benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Söyle.
Şimdi sen o şey dedin ya orada.
Ne?
Benim kocamın en sevdiğim özelliklerinden biri de dürüst olması dedi ya.
Hı. Hı, seviyorum bu özelliği.
Eyvallah eyvallah. Onun için demiyorum. Şimdi dürüst derken yani dürüstlük en önemli şeylerden biri. Ama biliyorsun ki biz birkaç zamandır tanışıyoruz. Benim senden önce koca bir hayatım var, geçmişim.
Benim de.
Senin de haliyle. Şimdi dürüstlük tamam.
Hı.
Ama dürüst olalım derken şimdi her şeyde, her konuda toptan dürüst falan o peyderpey her gün bir şey olur mesela söylersin. Aa bravo dürüstsün. Bir şey daha olur. Eyvallah sadece dürüstsün falan.
Sadi.
Toptan söylemek.
Tamam dur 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 dur. Sen motoru yakacağım belli ki. Bu sefer ben sana yardımcı olayım. Şimdi benim orada anlatmaya çalıştığım şey farklı. Ben de biliyorum birbirimizden önce hayatımız olduğunu. Yani senin hayatına bir sürü insan girdi çıktı, benimkine belki öyle bilmem ne. Yani bunları anlatmadık, bunlar konuşulmadı. Mesela geçen doğruluk mu cesaretlik mi de vermek istemediğin cevapla ben bunları anlıyorum.
Hı.
Yani günü gelince istersek anlatırız. Ama benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Dürüstlükten kastım ben biliyorum ki yani öyle hissediyorum. Benim tanıdığım Sadi kendisine bir çıkar sağlamak için ya da benden herhangi bir çıkarı olduğu için bana asla yalan söylemez.
Asla hayatta.
Hah, ben de bunu diyorum. Bu benim için yeterli. Gerisinin şu an için bir önemi yok.
İyi. Bunu bildiğini bilmem iyi oldu. Çünkü insanın karısı bence aynı zamanda da en yakın arkadaşı olmalı. Sırdaşı, dostu.
Sen yine de iki tane de yaver şimdi <laughs> şey olur, kızar.
Doğru.
Yaver yani. Ha hatta şey ya o
Ne?
şu,
Ne oluyor bu?
Bu neydi şimdi?
Ödevi yapıyorum.
Ha, ödev.
Hadi.
Ödev önemli.
Yani.
Kadın. <clears throat> Evet, ben de ödevimi yapmış olayım. Kadın dedikleri de doğru yani. Tahsilli kadın. Okumuş. Okumuş etmiş. Vardır bir bildiği.
Hı hı.
Film mi izlesek?
İzleyelim ya film.
Aksiyon, aksiyon bir şey. Karate, şudur, budur.
Ha. Hayatımızda yeterince <laughs> aksiyon olmadığı gibi bir de televizyonda izleyelim ya. Ya hiç romantik filmler izlemeyelim, aksiyondan <laughs> uzaklaşmayalım.
Bir tane izle.
Sen adamsın ya. Seni var ya, gerçekten <laughs> kocamsın ya <laughs> sen benim. Açalım Titanic izleyelim. <laughs> İzleyelim. Tertemiz delirdik. <laughs>
Evet. Menengiç yapayım, birer tane içeriz.
Mısır patlatalım.
Hı.
Şiştim ama mısıra yerim var.
Sen Mısır.
Mısıra yerim var.
Sen de kadınsın.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.